Biz bizeyiz yan yana, kafalar yine bomba. Dünya değil umrumda, yeniden doğdum galiba. Dön de bir baksana, sevdiklerim yanımda. Ben zaten mutluyum, gırgır ile.
Size benim kankamı anlatamam ki. Pop işinde kurt var sanırım, yerinde duramıyor ki. Özürlü gibi hareketler yapar ama yufka yürekli. Kendini her ortamda belli eder, deli dolu.
Zaire Cumhurbaşkanı kimdir?
Ne yüzüme bakıyorsunuz lan? Zaire'nin Cumhurbaşkanı ben miyim?
Zaire'nin Cumhurbaşkanı Mehmet Ali Clay'dir.
Clay, evet. <laughs>
Atlas o ne?
He?
O elindeki ne?
Yumurta.
Nereden aldın?
Marketten.
Nereden?
Markette.
Marketten. Kim aldı?
He?
Kim aldı?
Abim aldı.
Ay vurur ayan beyan, geldim kapına yayan. Sen değil misin beni ha bu hallara koyan? Ay dedim.
Allah ismi uludur, emrin tutan kuludur, müminlerin yoludur. Allah Allah.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Şuna bakın, kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba?
Ben hep şaşırırım. Vay canına, şuna bakın, bir kamyon.
Seviyorum ben seni, kalbimin sahibi. Sen yeter ki benim ol. Uğruna kul köleyim, inan bekleyeceğim seni, bırakırım. Seviyorum ben seni, kalbimin sahibi. Sen yeter ki benim ol. Uğruna kul köleyim, inan bekleyeceğim seni, bırakırım.
Şu suratı gören yedi mahalle öteye kaçar. Şu suratı gören kadın korkudan geberir. Şu suratı gece gören çocukların dili tutulur.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa.
İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Af eder günahı Allahu Allah. Alemin padişahı Allahu Allah.
Hareket edersen sevgilin ölür. Hareket edersen abin ölür. Hareket edersen okul yıkılır.
Hareket etsene lan.
Karpuz koydum.